Hakan Dedeoğlu'yla beraberiz. Evet Hakan Bey, konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz. Valla e, <laughs> bugün yüz doksan ikinci gün e, birçok şey söylemeye çalışıyoruz. Kısa bir bilgilendirme yapmak gerekir sanırım. Özellikle bundan işte yüz doksan iki gün öncesi başlayan bir serüven var. Lüleburgaz'ın en kıymetli yedi dönümlük alanını birilerine peşkeş çekmektir. Neden peşkeş çekmek diyorum? Çünkü burası yıllar öncesinde Lüleburgaz Belediyesi ve o günkü belediye başkanı bin dokuz yüz otuz altı yılında Kemal Kendi tarafından aynen e, bir okul yeri gibi ya da cami yeri gibi ya da bir başka nedenle verilen alanlar gibi verilmiş Türk Şeker Şirketi'ne. Ancak siyasi e, irade son gelinen noktada e, bunu bir siyasi hamle olarak ranta dönüştürme e, kararını vermiş ve yeri ne yazık ki özelleştirme idaresine e, devretmiş ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzasını da altına koyarak e, satışı garanti kıldıklarını düşünmüşler. Tabii ben bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nın her imzasının olduğu noktada haberi bile olduğunu düşünmüyorum. Hatta e, Sayın Tayyip Erdoğan bu meseleyi hele ki bu büyük facia sonrasında duysa görse en kısa zamanda bunu iptal edecektir. Buna inancım, kanaatim tamdır. Şimdi burada e, tabii bugün itibariyle burada her gün değişik siyasi parti, dernek e, ya da toplumsal e, bakışı olan e, yapılarla nöbet tutuluyor. Demin de belirttiğim şekliyle yüz doksan ikinci gündür bu devam ediyor. Örneğin cumartesi günü e, Edirne Atatürkçü Düşünce Derneği gelecek. Pazartesi günü Lüleburgaz Avcılar Derneği gelecek. Böyle böyle sonuna kadar devam edeceğiz. Bu noktada sırasıyla arkadaşım kendini tanıtarak bu konudaki hissiyatını e, kısaca ifade etmeli.
Teşekkür ederim. Ee, Hüseyin Bağcı ben. Ee, Hüseyin Bağcı ben. Ee, Hakan Bey'in de ifade ettiği gibi bugün yüz doksan ikinci gününü burada tamamlıyoruz e, nöbetin. E, bu yüz doksan iki gün içinde Lüleburgaz halkı, demokratik, sivil demokratik e, kuruluşlar, sendikalar, e, Lüleburgaz halkı bu e, buradaki bu Pancar Bölge Şefliği arazisinin e, halka iadesini e, teslim etmesi için bu kamu şeyin özelleştirmenin geri iadesini e, talep etmektedirler. Bunun için bu alanların kamu yararına, toplum yararına e, yeşil alanlar olarak kullanılmasını talep ediyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin, Lüleburgaz halkının refahı e, paylaşması için. Bakın e, on ilimizde bir deprem gerçekleşti. Deprem bölgesinde insanların toplanacağı alanlar beton alanlardan dolayı maalesef bulunmamakta. Yarın öbür gün bunun bizim başımıza gelmeyeceği ne malum. Burada da bir deprem olursa insanların e, deprem alanlarına çıkması, toplanması imkanı olmayacak. Yani e, bu kadar alanların, bu güzel alanların kalkıp betonlaştırılarak kapatılmasından ne fayda sağlanacak? Her taraf iş merkezi, her taraf bina. Bunlardan artık e, genel yönetimlerin vazgeçmesini talep ediyoruz ve bu yerlerin tekrar bize iasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim. Ben de şimdi arkadaşımı da
Şimdi de <clears throat> e, kendisini tanıtmayla başlayarak bu konudaki düşüncelerini ortaya koyabilir.
Fahri Karagöz, DİSK Emekli Sen Lüleburgaz Şube Başkanıyım. Rant politikalarının ülkeyi nereye getirdiğini çok acı bir şekilde e, gördük. E, rant politikalarının selle, yağmurla, depremle e, e, ülkeye verdiği zararları hep beraber gördük. Dolayısıyla biz Lüleburgaz'daki demokratik kitle örgütleri olarak Lüleburgaz'ın e, en güzel yeşil alanının, halka ait olan yeşil alanının halkta kalmasını e, e, talep etmeye devam edeceğiz. E, bu alanın ranta peşkeş çekilmesine asla izin vermeyeceğiz. Nöbetimize e, devam edeceğiz. E, bu alanın bir an önce belediyeye e, devredilmesini e, talep ediyoruz. Mücadeleye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Şimdi şu anda e, Sayın abimiz yıllardır burada Berberler Dernek Başkanlığı yaptı.
yirmi beş yıl.
yirmi beş yıl. Kendisini tanıtarak konuyla ilgili birkaç cümle almak istiyoruz.
Ya zaten sen tanıtabildiğin kadar tanıttın beni. Ben Pancar Bölge Şefliği'nin deprem alanı olmasını istiyorum. Vatandaşın sağlığı için düşüncelerim bu kadar yani.
Peki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi de diğer bir arkadaşımız e, bu konudaki görüşünü şeyini çıkar istersen tamamen.
Ben İbrahim Koser, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi İlçe Yönetimi Mali Sekreteri. Aynı zamanda DİSK Emekli Sen üyesi olarak biz altı aya geçik bu Pancar Bölge Şefliği'nin bu yeşil alan, yaşlara bakım evi, kreş olacak alan için alanlardayız. Nöbetimizi devam ediyoruz. Bu alan şimdi daha da çok önemli olmaya başladı. Çünkü orası bir bakımdan da deprem yeri olarak, yani üst üste binaların olduğu bir yerde e, altı dönümlü gibi bir araziyi alıp da yani e, inşaat yapacaklarını biz buna e, hayret ediyoruz. E, onun için biz bu e, şeyi kazanıncaya kadar, o yerin e, halka devredinceye kadar nöbetimizi e, devam edip mücadelemizi sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi ablam, ablam gel böyle. Gel buraya gel. Gel buraya.
Gel yaparsın sen. Oo.
En çok, en uzun nöbeti sen tuttun burada.
Ver el, elini ver, elini ver.
Tabii. He.
Ee, sevgili Lüleburgazlar, bu yanımdaki büyük insan yüz doksan iki günün yüz doksan günü burada nöbette. Tek başına bile olsa gelip nöbet tutuyor. Sadece ismini soyadını istiyorum ve bu konuyla ilgili düşüncesini bir cümle istiyorum. Yüksek sesle söyle kendini.
He?
Tanıt kendini.
Ay, yapamam Ali.
Söyle söyle.
Necla Kurt.
Necla Kurt, bu konuda ne düşünüyorsun?
<laughs> Necla Kurt.
Bir cümle.
Ne düşünüyorsun?
Neden buradasın?
E, şey partim için buradayım.
Yüksek sesle.
Hı? Partim için buradayım.
Bu nokta ile ilgili ne düşünüyorsun?
Kazanmasını istiyorum.
Halktan yana bir karar istiyorsun değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Evet, burada zaten e, özetle hepimizin söylemeye çalıştığı konu, burada Pancar Bölge Şefliği arazisi deprem alanı olsun. Özetle sonuç budur.